Bunun ne olduğunu biliyor musun? Buna karbon kutusu solenoid valfi denir. Arabanızın eskisinden daha fazla yakıt tükettiğini hissediyorsanız veya araba sürerken sürekli benzin kokusu alıyorsanız kesinlikle bir sorun var demektir. Bu durumda dikkatli olmalısınız. Bir tamirhaneye giderseniz tamir için en az üç bin dolar harcarsınız. Bugün size bu sorunu hiç para harcamadan nasıl çözeceğinizi öğreteceğim. Bakın, karbon kanister solenoid valfi iki kelepçe arasında monte edilmiş. İlk önce ellerinizle çıkarın, sonra bu uçtaki boruyu çıkarın. Sonra diğer uçtaki boruyu çıkarın. Son olarak bu tokayı basılı tutun. Bu fişi çıkarın. Tamam, bu şekilde tamamen çıkardık. Bu buji valfinin bir ucu yakıt deposuna, diğer ucuysa motora bağlı. Normalde içerisi kapalıdır. Uzun süre açık kalırsa motor sürekli yakıt buharını çekmeye başlar. Bu da yakıt tüketimini artırır. Hadi kontrol edelim. Gerçekten bir bağlantı sorunu var. Bu gerçekten bir sorun olduğu anlamına geliyor. Sorunun nedenini bulduğunuza göre çözmek kolay. Para israfından kaçınmak için hemen değiştirmeyin. Hadi çömelip yere birkaç kez vurun. Valfin geri gelmesine izin verin. Eski antenli televizyonunuza sinyal gelmediğinde sertçe vurmanız ve... Aa, tamam, tamam, şu hatta tamam. Hadi bir daha deneyelim. Bak, tamamen kapandı. Sonra tekrar yerine takıyoruz. Tamam, canister solenoid valfi takıldı. Yakıt tüketimi azalacak. Gerçekten basit, değil mi? Arabalardan anlayan bir arkadaş edinmek için beni takip edin.